Şans Oyunları ve Milli Piyango Bayileri Başkanı bir fetva vermiş. Bu fetvayı okumam lazım kardeşler. Gündemden çok mesele anlatacağız. Bana da izin vermeniz lazım. Şans Oyunları ve Milli Piyango Bayileri Başkanı. Bu ülkede biliyorsunuz, bu ülkedeki insanların en önemli özelliği ne? Alanı olmayan konuda fetva vermek. Senin işin bu değil. Sen şans oyunları, yani kumarbazsın. Bildiğin kumarbaz. Şans Oyunları Milli Piyango Bayileri Başkanı. Milli denmesini de ben asla kabul etmiyorum. Milli piyango diye bir şey yok. Piyango değil. Şeytani piyango. Ya da daha anlaşılabilir lisanla cehennemi piyango bayi. Cehennemi, cehennemden gelen bir piyango bayi. Piyango dediğin şey, arkadaşınla beraber bilet almaya gittin mi? İkiniz de 50'şer TL verdiniz oradaki bayideki adama. Arkadaşına bilet parası vurursa senin cebine elini attı. Senin cebinden 50 TL'yi çaldı ve yüzüne bakıp sana gülüyor. İsmail bana 150 TL çıktı piyangodan. Aa, bana bir şey çıkmadı be. Paramı çaldığın için sağ ol be. Piyango bu. Piyangonun açıklaması bu. Şimdi kumarbaz abimiz fetva vermiş. Piyango idaresi başkanı bu adam bak. Biliyorsunuz Diyanet geçen cuma vaazında yılbaşıydı, piyangoydu falan, bunlara bir reddiye yaptı. Çok güzel bir cuma hutbesi verdi. Allah razı olsun. Şimdi bu da görmüş ya bunu. Piyango satışları yarıya düşmüş. Hemen fetva vermiş. Diyanet'in yılbaşı açıklamaları ticaretimizi olumsuz etkiliyor. Bu bizim bir ticaretimiz diyor. Yılbaşı açıklaması yaptı diyor. Bizi etkiliyor diyor bu Diyanet. Bak, piyango bayilerimiz zarar görüyor. Yılbaşında eğlenmenin günah olduğunu düşünmüyoruz. Aman Allah'ım ya. Kumarbaz abi, İslam'a dair kaç tane kitap okudun? Yani neyin helal, neyin haram olduğuna dair kaç kitap okudun? Ben okumam. Dizi, kumar, içki, zina, şans oyunları, reklam, teşhir. Biz bunları yaparız. Kitap okuma. Hem İslam'a dair hiçbir bilgin yok, hem de Diyanete, Müslümanlara, alimlere, hocalara fetva veriyorsun. Günah olduğunu düşünmüyoruz. Niye? Satışlar yarıya düşmüş ya. Allah'tan korkun ya. Böyle saçmalık olur mu? Bu insanları bu bilet kuyruklarından kurtarmamız gerekiyor. Bu insanları bu Noel Baba denen putperest papazdan kurtarmamız gerekiyor.